Gerçekten Allah'ı seven ve onu önemseyenler bu özel geceleri asla kaçırmazlar. Çünkü bu geceler duaların kabul edildiği, rızkın arttığı, günahların affedildiği ve Allah'ın rahmetiyle kullarını kuşattığı anlardır. Kim ki bu geceleri ihya ederse Allah ona bereketini, huzurunu ve zenginliğini nasip eder. Kim ki bu fırsatları görmezden gelirse belki de bir ömrün en büyük kazancını kaybeder. Kardeşlerim, bu videoda anlatılan yedi şey hayatınızı değiştirecek büyük bir fırsat sunuyor. Ama özellikle videonun sonunda anlatılacak olan madde en önemlisi. Eğer dikkatlice dinler, her birini sırasıyla uygular ve sonuncusunu hakkıyla yerine getirirseniz göreceksiniz ki hayatınızda çok şey değişecek. Bu dünyada herkes bir şeylerin peşinde. Kimi servet kazanmak, kimi başarı elde etmek, kimi mutluluğa ulaşmak için uğraşır. Ancak asıl zenginlik, asıl huzur ve asıl başarı Allah'ın lütfettiği rahmetle kazanılır. Ve işte Ramazan, bu rahmetin en çok taşındığı aydır. Bu ayda bazı geceler vardır ki sıradan bir gece değildir. Bu geceler Allah'ın kullarına sunduğu eşsiz fırsatlardır. Duaların gökyüzünü sardığı, meleklerin yeryüzüne indiği, kalplerin arındığı bu kutlu anlar bir insanın hayatını değiştirecek kadar büyük bir değere sahiptir. Peki bu mübarek ay içinde hangi geceler daha özeldir? Hangi zaman dilimlerinde edilen dualar, yapılan ibadetler Allah katında daha büyük bir karşılık bulur? İşte Allah'ın bereket kapılarını açtığı o yedi gece. bir. Ramazan'ın ilk gecesi. Ramazan'ın ilk gecesi sadece yeni bir ayın başlangıcı değil, aynı zamanda Allah'ın rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı, duaların kabul edildiği ve manevi fırsatların çoğaldığı mübarek bir gecedir. Bu gece gafletten uyanma, ruhu arındırma ve Allah'a yönelme zamanıdır. Müminler için tövbe etme ve yeni bir sayfa açma imkanı sunan bu geceyi değerlendirmek büyük bir nimettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Bu hadis, Ramazan'ın ilk gecesinden itibaren başlayan ilahi rahmeti ve müminler için sunulan büyük fırsatı gösterir. Bu geceyle birlikte Allah kullarına günahlarından arınmaları, kalplerini temizlemeleri ve ibadetle dolu bir aya başlamaları için eşsiz bir fırsat sunar. İnsan bu geceyi nasıl geçirirse Ramazan'ın geri kalanı da aynı ruh haliyle devam eder. İbadetle geçirilen her an Allah katında büyük bir değere sahiptir. Ramazan'ın ilk gecesi Kur'an okumak, dua etmek, tövbe ile arınmak ve niyetleri temizlemek için en güzel zamanlardan biridir. Geçmişin hatalarından sıyrılıp Allah'ın rahmetine sığınanlar bu gecenin bereketiyle Ramazan'ın manevi atmosferine en güzel şekilde giriş yaparlar. Bu geceye hazırlıklı girmek, onu gafletle değil, ibadet ve dua ile karşılamak gerekir. Çünkü Allah'ın rahmeti bu geceyle birlikte müminlerin üzerine iner ve ona yönelen hiçbir kalp boş çevrilmez. Ramazan'ın ilk gecesini değerlendiren kişi yalnızca bir ayı değil, belki de bütün hayatını değiştirecek bir başlangıç yapmış olur. iki. Ramazan'ın on beşinci gecesi. Ramazan ayının ortasına denk gelen on beşinci gece, Berat Gecesi olarak bilinir ve İslam'ın en mübarek gecelerinden biridir. Bu gece Allah'ın kullarına rahmet nazarıyla baktığı, günahları bağışladığı, rızıkları ve kaderleri takdir ettiği bir andır. Kur'an-ı Kerim'de bu geceye işaret eden bir ayette şöyle buyurulmuştur. Apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz insanları uyarmaktayız. O gecede her hikmetli iş katımızdan bir emirle belirlenir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Berat gecesinin faziletine dikkat çekerek şöyle buyurmuştur. Allah Teala Şaban'ın on beşinci gecesi dünya semasına iner ve Kelleb kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar çok kişiyi bağışlar. Bu mübarek gece affedilmek ve Allah'ın lütfuna erişmek için büyük bir fırsattır. Çünkü bu gece Allah'ın bağışlama ve merhametinin sonsuzluğunun bir nişanesi olarak samimi tövbe eder. Kim bu geceyi ibadetle geçirirse Allah'ın rahmetine ve bereketine nail olur. Çünkü bu gece bağışlanma gecesidir, kurtuluş gecesidir ve duaların geri çevrilmeyeceği mübarek bir zamandır. üç. Ramazanda ilk cuma gecesi. Ramazan ayında gelen ilk cuma gecesi müminler için büyük bir fırsat ve rahmet kapısıdır. Cuma gününün fazileti, Ramazan ayının bereketiyle birleştiğinde bu gece duaların daha çok kabul edildiği, günahların bağışlanma ihtimalinin arttığı, manevi kazançların yükseldiği özel bir zaman dilimine dönüşür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Üzerine güneş doğan en hayırlı gün cumadır. O günde Adem yaratıldı. O günde cennete konuldu ve o günde cennetten çıkarıldı. Kıyamet de o gün kopacaktır. Ramazan ayının içindeki ilk cuma gecesi bu fazileti daha da artırır. Çünkü Ramazan ayı her anı ile bereketli bir zaman dilimidir. Özellikle cuma gecesi ibadet ve dua için seçkin bir vakittir.
Bu gece müminlerin günahlardan arınma, Allah'a daha da yaklaşma, dualarının kabul edilmesi için büyük bir fırsattır. Bu gecede Allah'a yönelen bir kul duasına karşılık bulur. Çünkü Cuma müminlerin bayramıdır ve bu özel gecede yapılan ibadetler Allah katında diğer vakitlerden daha kıymetlidir. Bu yüzden Ramazan'ın ilk cuma, ayrıca Cuma gecesi Müslümanların birbirine dua etmesi gereken önemli zamanlardan biridir. Çünkü hadislerde müminlerin birbirine ettiği duaların daha makbul olduğu bildirilmiştir. Bu geceyi gafletle geçiren bir kişi belki de ömrünün en değerli fırsatlarından birini kaçırmış olur. Ramazan ayının ilk cuma gecesini ihya eden, hem Ramazan'ın rahmetinden hem de cuma gecesinin bereketinden faydalanmış olur. Bu geceyi değerlendiren kişi Allah'ın rahmetine daha da yaklaşır, dualarına karşılık bulur ve manevi olarak huzura kavuşur. dört. Ramazan'ın son on gecesi ve tekli geceler. Ramazan ayının son on gecesi, manevi olarak zirveye ulaşılan, müminlerin kendilerini ibadete daha fazla adadığı ve Allah'a en yakın olduğu günlerdir. Bu geceler içinde özellikle tekli geceler büyük bir sır taşır ve Kadir Gecesi'ni barındıran en kıymetli zaman dilimleridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününü diğer günlerden ayırarak ibadetlerini artırmış, ashabına da bu gecelerde daha çok ibadet etmelerini tavsiye etmiştir. Bu günlerin önemi sadece Kadir Gecesi'ni içinde barındırmasından değil, aynı zamanda Allah'a affedilmek isteyenler için bir kurtuluş kapısıdır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecelerde daha fazla ibadet eder, geceyi ihya eder ve ailesini de ibadete teşvik ederdi. İslam alimleri Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son on günündeki tekli gecelerde aranması gerektiğini ifade etmişlerdir. Bu yüzden yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu geceler müminler için daha fazla ibadetle geçirilmesi gereken özel zamanlardır. Allah'ın rahmetinin coştuğu bu günlerde yapılan her dua, her namaz ve her sadaka kat kat karşılık bulur. Bu gecelerde en önemli olan şey samimiyetle Allah'a yönelmek, onun rızasını kazanmaya çalışmak ve hayatını yeniden gözden geçirmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu on gün boyunca itikafa girer ve dünya meşguliyetlerinden sıyrılarak kendini tamamen Allah'a adardı. İşte bu yüzden Ramazan dua etmek, Kur'an-ı Kerim okumak ve tefekkürde bulunmak, Ramazan'ı hakkıyla tamamlamak için en güzel yollardan biridir. Son on gecenin manevi atmosferini hisseden bir mümin, yalnızca Ramazan'ın değil, bütün hayatının seyrini değiştirecek bir farkındalığa ulaşabilir.
beş. Kadir Gecesi, bin aydan daha hayırlı gece. Ramazan ayının en büyük sırlarından biri içinde sakladığı Kadir Gecesi'dir. Bu gece sıradan bir zaman dilimi değildir. Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu, meleklerin yeryüzüne indiği ve duaların en özel şekilde kabul edildiği mübarek bir gecedir. Allah bu gecenin değerini açıkça bildirmiş ve şöyle buyurmuştur. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı, Kadir Gecesi'nin ağarmasına kadar bir esenliktir. Bu ayetler Kadir Gecesi'nin sıradan bir gece olmadığını, içinde taşıdığı rahmetin ve bereketin zamanın ötesinde bir anlam taşıdığını gösterir. Bin aydan hayırlı olması, bu gecede yapılan her ibadetin ve duanın sekiz yüzden fazla yıl boyunca yapılan ibadete denk olması demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son on günündeki tekli gecelerde aranması gerektiğini söylemiş ve bu geceyi ibadetle geçirmeyi tavsiye etmiştir. Sahabeden Hazreti Ayşe validemiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ne ulaşırsam nasıl dua edeyim?" diye sorduğunda o şöyle buyurmuştur. Allah'ım, şüphesiz sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Bu gece Allah'a yönelmek, geçmişin muhasebesini yapmak ve tövbe ile yeni bir başlangıç yapmak için en büyük fırsattır. Bu yüzden Kadir Gecesi'ni sadece ibadetle değil, aynı zamanda kalbi arındırarak, kin ve nefretten uzaklaşarak, iç dünyayı temizleyerek geçirmek gerekir. Bu geceyi gafletle geçirmek belki de bir ömrün en büyük kaybı olabilir. Çünkü bir insan bu geceye ulaştığında ve onu hakkıyla değerlendirdiğinde ömrü boyunca elde edemeyeceği kadar büyük bir sevaba ve affa mazhar olabilir. Kadir Gecesi, Allah'ın kullarına sunduğu en büyük lütuflardan biridir ve onu idrak edenler dünyada ve ahirette kazananlardan olacaktır. altı. Arife Gecesi. Ramazan'ın son gecelerinden biri olan Arife Gecesi, bayrama geçişin eşiği ve ibadetlerin tamamlanma noktasıdır. Ramazan boyunca yapılan duaların, ibadetlerin ve oruçların bir muhasebesinin yapıldığı, manevi olarak yeni bir başlangıcın kapısının aralandığı özel bir gecedir. Bu gece sadece bir ayın bitişini değil, Allah'ın rahmetiyle dolu geçen bir sürecin nihai noktasını simgeler. Bir mümin için Ramazan'ın Arife Gecesi, bir ay boyunca kazanılan manevi kazanımların muhafaza edilmesi ve Allah'tan kabul niyazında bulunulması gereken bir andır. Bu gece, oruçla geçirilen günlerin bir ödül gibi karşılanacağı bayram sabahına hazırlanmak ve kalben Allah'a yönelmek için büyük bir fırsattır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan orucunu tutup Ardından Şevval ayından altı gün daha oruç tutan kişi bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi olur. Bu hadis, Ramazan'ın sadece belirli bir zaman dilimi değil, bir hayat tarzı olduğuna işaret eder. Arife gecesi, Ramazan'ın ardından gelen yeni döneme manevi olarak hazırlanmanın ve kazanılan bereketi yılın geri kalanına taşımak için niyet etmenin en güzel anlarından biridir. Bu gece bayramın coşkusuna dalmadan önce son kez dua etme, geçmişte yapılan hatalar için af dileme ve Allah'a daha yakın olma fırsatı sunar. Ramazan boyunca yapılan ibadetlerin kabulü için Allah'a yönelmek, içten bir niyetle geleceğe dair hayır istemek ve sadaka ile sevapları artırmak bu gecenin ruhunu oluşturur. Arife gecesini gafletle geçirmek, bir ay boyunca kazanılan manevi atmosferin yitirilmesine sebep olabilir. Bu yüzden bayrama hazırlık sadece dışsal bir hazırlık değil, kalbinlerin, edilen duaların ve yapılan iyiliklerin bir muhasebesi yapılır ve Allah katında büyük bir karşılık bulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son gecesiyle ilgili şöyle buyurmuştur. Ramazan ayının son gecesi olduğunda Allah oruç tutanları bağışlar. Sahabeler bu gecenin Kadir gecesi olup olmadığını sorduklarında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı vermiştir. Hayır, lakin işçi çalışmasını bitirdiğinde ücretini aldığı gibi oruç tutan da Ramazan'ın son gecesi mükafatını alır. Bu hadis, Ramazan ayını hakkıyla geçiren müminlerin bu gece Allah'ın affı ve lütfuyla mükafatlandırılacağını gösterir. Ramazan boyunca sabırla oruç tutan, ibadet eden, Allah'a yönelen bir kul bu gecede manevi olarak büyük bir kazanç elde eder. Bu gece Ramazan'ın sadece fiziksel bir ibadet ayı olmadığını, aynı zamanda ruhsal bir dönüşüm süre geceyi gafletle geçirmek büyük bir kayıp olur. Kim bu geceyi ibadetle, şükürle ve dua ile geçirirse Allah'ın rahmetine ve bereketine kavuşanlardan olur. Ramazan ayı sadece oruç tutmak değil, manevi olarak arınmak, Allah'a yaklaşmak ve kulluğumuzu en güzel şekilde yaşamak için büyük bir fırsattır. Bu ayda bizlere sunulan yedi özel gece, Allah'ın rahmetine ve bereketine ulaşmamız için birer kapıdır. Kim ki bu geceleri ihya eder, dua ve ibadetle geçirirse Allah'ın lütfuna ve mağfiretine kavuşur. Şunu unutmayın, Allah kullarına her zaman rahmetle bakar. Ona yönelen bir kalbi asla geri çevirmez. İşte bu yüzden bu mübarek geceleri değerlendirmek sadece bu dünyada değil, ahirette de bizlere büyük kazanç sağlayacaktır. Ömrümüz boyunca belki de bir daha ulaşamayacağımız bu kıymetli vakitleri gafletle geçirmeyelim. Unutmayın, Bu dünya bir imtihan yurdudur ve Allah'a yakın olmak isteyenler için her an bir fırsattır. Bu videoyu buraya kadar dikkatle dinleyenlerin Allah'ı gerçekten sevdiğine ve onu önemsediğine inanıyorsunuz daha anlamlı geçirmenize vesile olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Peki merhameti üzerinize olsun.